Spor yapmak hayatın olmazsa olmazlarından. Fakat yaş, kilo ve fiziksel özellikler, yapılacak egzersiz kişisel duruma göre değişiklik gösterebiliyor.
Hiç spor yapmamış bir insan halı sahaya çıkıp top oynamaya başlarsa ya bir ön çapraz bağ yaralanmasıyla karşılaşıyoruz, ya bir aşil yırtığıyla karşılaşıyoruz veya bir adele yaralanmasıyla çok sıklıkla karşılaşıyoruz.
Günümüzde hareketsizlik nedeniyle pek çok sağlık sorunu yaşanıyor. O nedenle uzmanlar her yaştan insana spor yapmasını öneriyor. Spor yaparken de mutlaka profesyonel bir kişiden yardım almak gerekiyor.
Toplumda biliyorsunuz spor merkezleri çok yaygınlaştı. Bu işin bilimini yapan arkadaşlarımız çok arttı. Bilinçsizce sporlar yapmamamız lazım. Pilates adeleleri zinde tutmayı sağlayan, amaçlayan, dozu ayarlanabilir. Kişinin hassas olduğu durumuna göre dozlarının ayarlanabileceği bir spor aslında. Pilates'i de ben gerçekten öneriyorum ama iyi bir eğitmen gözetiminde.
Takım sporları daha erken yaşlar için tavsiye ediliyor.
Takım sporları olduğu zaman oradan biraz daha profesyonelce destek almak lazım. Orta yaş grubunda takım sporları biraz riskli sporlar haline geliyor. Orta yaşa geldikçe takım sporlarından ziyade daha bireysel sporlara gitmek gerekiyor.
Uzmanlar anne ve babalara da uyarılarda bulunuyor.
Kabiliyetli çocukları da bazen zorladıkları olabiliyor. Bu çocuğu daha en üst noktaya gelsin diye performanslarını yaşının ötesine zorlamaya çalışıyorlar. Bu sefer ileride ciddi anlamda fayda sağlanabilecek bir sporcu adayı genç yaşta spora veda etmek zorunda kalabiliyor. Profesyonel destek almak çok önemli.